كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Hazreti Ömer radıyallahu anh sabah namazlarını ben her yatsıda burada ne yapıyorum arkadaşlar? Safların arasında ne yapıyorum? Geziyorum değil mi? Ayakları kontrol ediyorum. Nereden? Hazreti Ömer'den aldım ben bu işi. Radıyallahu anh, Rabbim şefaatlerini nail eylesin. Amin. Amin. Hazreti Ömer radıyallahu anh safları tek tek dolaşırmış. Allah Allah. Bakmış bir gün bir tane sahabe eksik. Namaz bitmiş, evine gitmiş. Evine ya. Ben de böyle yapsam. Çıkışta evinize gelsem olur mu lan? Gel siz beni kapıda döversiniz, bıçaklarsınız siz beni. Ne işin var lan burada, al sana bıçak. <laughs> Neyse tamam. Hazreti Ömer radıyallahu anh gidiyor. Kapıyı çalıyor. Karısı açıyor kapıyı. Diyor ki beyin nerede? Diyor ki kocam diyor sabaha kadar namaz kıldı. Sabaha kadar namaz kıldı. Yorgun düşü sabah namazını evde kıldı da yattı. Sabaha kadar namaz kılmış ya. Ama çok yorulmuş. Namaz kılmaktan yorulmuş. Biz sabaha kadar gaz çıkarmaktan yoruluyoruz. Tabi. Sabah namazından yorgun düşün evde kıldı yattı. Ne diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh? Keşke diyor sabaha kadar yatsaydı da camiye cemaate gelseydi. Ya. Az da olsa ibadet. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Estaizu billah bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler, bana amel etsinler için yarattım. Yaratılış maksadımız belli. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim. Allah Celle Celaluhu'nun ilk yarattığı şey nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur. Bakın iyi anlayın. Allah Celle Celaluhu'nun ilk yarattığı şey, yarattığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur. Nurunu yarattı. Hazreti Adem Aleyhisselam, Rabbim şefaatlerini nail eylesin. Amin. Amin. Cennetten çıkartılınca, bak çıkartılınca, anlıyorsunuz değil mi? Kovulunca demiyorum. Çıkartılınca. İnce, ince meseleler konuşuyoruz. Buraları iyi anlayın. Dedi ki ya Rabbi Muhammed'in hatırına beni affet. Aleyhisselatü Vesselam. Allah Celle Celal dedi ki ey Adem sen dedi Muhammed'i nereden biliyorsun Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki ya Rabbi cennetteki her ağacın yaprağında, cennetteki her binanın sütununda dedi Muhammed yazıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Nereden bilmeyeyim dedi. Oo, mevzuya bak. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üstünlüğü. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk yaratılan ama ayrı bir şekilde yarattı. Allah Celle Celaluhu. Şimdi bir mevzu çıktı geçen karşıma. Onu ee, konuşacağım konuşacağım dedim. Sonra vazgeçtim. Bugün yine önüme geldi. Bunu konuşacağım. Arkadaşlar YouTube'da Marcus Greer Fitness diye bir herif varmış. Furkan İmamoğlu diye bir herif.
Bunu var mı bilen? Üç kişi mi biliyor? Tamam. Ama bu herif ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir tane video çekmiş. Bu adam vücut geliştirmeci, fitnessçi diyorlar. Böyle bir şey. İzmandut gibi geziyor piyasada. Adamın dediklerini aynen aktarıyorum kardeşler. İyi dinleyin. Son zamanlarda türbe ziyaretine gidiyorum. Öğrendiklerim var. Paylaşmak istiyorum. Allah ile ilgili paylaşımlardan utanmayalım. Yani bu tarz şeyleri hani Allah için bir şeyler paylaşalım, İslam paylaşalım. Bunlardan çekinmeyelim diye bir şey söylemiş. Burada bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Herkes, ben de ilk başta burayı izledim zaman, ha dedim güzel elhamdülillah dedim. Bir YouTuber daha dedim inşallah doğru yolu bulacak. Ve geldik bombaya. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim. Aynen tabii ki de Rabbimiz Celle Celaluhu Kutsi hadisidir. Bunu söylüyor. Mevzu buradan sonra kopuyor. Diyor ki ya söylerken bile utanıyorum ya. Allah diyor bir bütündü, kendisini parçalara ayırdı. Ya ne diyelim, ne yapalım bilmiyorum, bu ilimsizlik. Ya tamam ben de cahilim eyvallah da ya bu kadar da olmaz be kardeşim ya. Bu nedir bu zır cahilliktir ya. Devamına bak. Allah diyor bir bütündü ve kendisini parçalara ayırdı ve canlıları yarattı. Biz Allah'ın bir parçasıyız diyor. Ya bu açık açık küfürdür bu ya. Açık açık küfürdür bu. Ben de ne güzel seviniyorum. Mübarek diyorum. İmana gelmiş diyorum. Namaz abdesti inşallah diyorum. Burada diyorum herhalde bir sohbet muhabbet yapar. Dedim herhalde bir şeyler daha kazanırız. Birilerini daha kazanırız derken ettiği kelimeye bak. Derler ya diyor Allah ruhundan parça üflemiş, biz de o parçalarız. Şimdi Allah Celle Celaluhu nedir arkadaşlar? Halik'tir, yaratan. Allah Celle Celaluhu'nun evveli var mı? Yok. Ahiri var mı? Yok. Peki Allah Celle Celaluhu haşa ve kella kendini nasıl parça ayırabilir ya? Haşa ve kella bir Müslüman bunu nasıl söyler ya? Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'i nasıl yarattı arkadaşlar? Topraktan, balçıktan, saksı toprağı, saksının toprağı var ya, saksının toprağı. Böyle kot kot ses çıkar. Aynen o topraktan. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ben Adem'in diyor çamurunu kendi kudret ellerimle yoğurdum. Kudret ellerimle yoğurdum. Haşa ve kella Allah Celle Celaluhu şekilden münezzehtir bak. Ah. Furkan diyelim biz bari, onun ismiyle şey yapmayalım. Furkan Efendi.
Ya insan araştırmadan, insan ya Allah aşkına bak ben size hep burada diyorum ya. Burada diyorum yanlış anlamayın, ben açık sözlüyüm. Burada iki rekat namaz kıldık diye, burada iki sohbete geldi kimse kendini evliya zannetmesin ha. Bak bu zannetmiş. İki tane türbe ziyaret yapmış. Haşa ve kella Allah kendini parçaladı diyor. Nerelere gideceğiz ya Rabbel Alem. Bunlar YouTuber, bu adamın kaç yüz bin takipçisi var ya. Kaç yüz bin. Peki daha da kötüsünü söyleyeyim mi arkadaşlar? Altına gelen yorumlar okudum. Allah razı olsun. On numarasın, süpersin, bilmem ne. Bir kişi de dememiş ki yahu haşa ve kella bu nasıl bir video, bu nasıl bir kelime dememiş biri ya. Ya nerelere gideceğiz arkadaşlar? Bak elli kere söylüyorum ya. Paylaşın. Konuşun. Buralara odun gelip odun gitmeyin arkadaşlar. Ben açık sözlüyüm, kusura bakmayacaksınız. Buralara odun gelip odun gitmeyin. Allah için bir şeyler paylaşın ya. Allah Allah. Ya adamlar ayaküstü gavur oluyor. Buna inanan da gavur olur. Bu Müslüman kalamaz ki bu ya. Ya ben bugün şöyle ne? Allah diyor haşa ve kella kendini parçalamış. Biz olmuşuz. Biz Allah'ın parçası ise insan Müslüman kalır mı? Kalmaz. E şeyler ne diyor? Onların zümresinde işte en kızıl kafir diye olarak söylüyorum ben ona. Allah diyor haşa ve kella Hazreti Ali'nin içine girmiş diyenler var. Tabi. Bunlar Hazreti Ali'yi sevenlerin en şeyleri, en kızılları. Anladınız siz onu. Diyor ki haşa ve kella Allah diyor haşa ve kella Hazreti Ali'nin içine girmiş diyor ya. Aynı kafa. Aynı zihniyet. Rabbim Celle Celle iman selameti versin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celle bunları bu pisliklerinden korusun. Amin. Amin.